Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Bugün saklambaç oynuyoruz.
Arkadaşlar saklambaçta ödülümüz çikolata olacak. Puanlı saklambaç. Yani en çok puanı kazanan, en çok puan toplayan kazanır. on puanı e, toplayan şampiyon. Hatta on beş.
Hayır on.
Sonsuza kadar sürüyor.
on beş on beş.
Video ne zaman biterse.
Yani.
Evet arkadaşlar, şimdi Ebe Mesut Eymen
Ebe benim.
Çünkü öyle seçmemiz gerekti.
öyle seçtik.
Ebe benim.
Bir dakika, bulanık mı?
Hayır.
Ebe benim. Arkadaşlar e, biz az önce video çektik de onda kamera sorunları çıktığı için. O bu yine bulanıklaştı. Bulanıklaştı.
Tamam, düzeldi düzeldi. Sen sabit tutuyorsun o yüzden.
Arkadaşlar başlatıyorum hadi. üç, iki, bir, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz.
Bakma.
Arkadaşlar başladım. Şimdi bence çok uzaklara gittik, gittik, gittiklerini ummuyorum. Şöyle bir tahminim var, acaba orada mıdır ya? <laughs> Orada birisi var. Gördüm onu. <laughs> Ben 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 kameraya bakabiliriz.
Arkadaşlar yemin ederim ben.
Kameraya bakabiliriz. Arkadaşlar yemin ederim ki ben.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar taş kağıt makasa gel. Taş kağıt makasa gel.
Allah gel. Taş kağıt makas.
Lan dur bir.
Ya ya.
Bekle ben kamerayı tutacağım. Heh, tamam.
Taş kağıt makas. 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 Taş kağıt makas.
Ya! Kadir bu tur ebedir ama yine de Rana'yı da bulalım. Rana kesin şu tarafa gitti ya. Taş kağıt makasa gelmeyecektin kardeş. Aa, Rana, Rana'yı buldum. Gördüğünüz gibi. <laughs> Ebelemeyim.
Ya ben
Ebelemiyorum. Ebe.
Kadir mi ebe?
Şimdi ebe Kadir, evet.
ya ben önce tamam ver ver.
Taş kağıt makasa gelmeseydin kardeş.
Hayır, ben gördüm sizi Mesut Eymen önce ebeledi.
Tamam.
Bir dakika, kamera bulanık mı?
Beş.
Ona bakalım.
Hayır.
Tamam. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Kazanacağımı da hissediyorum.
Ben de sizi çok seviyorum.
Bir dakika. Şu an ben bir puanım.
Hayır, sen de bir puan değilse ebe bir puan olmuyor.
Evet.
Pardon, sen Rana bir puan.
Hayır.
Hayır, ben de bir puan değilim.
Sen bir...
Sen beni de ebeledin.
Herkes sıfır.
Ha pardon.
Herkes sıfır şu an.
Herkes sıfır puan.
Sıfır, sıfır, sıfır.
Hadi.
Beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayın be. Şuradan ses geliyor. Buraya hemen bakacağım. Ah!
Merhaba arkadaşlar.
Sobe.
Kabelemedim. Ben tutayım.
Hayır, ben tutmak istiyorum.
Sana daha kolay olsun.
Ben tutmak istiyorum. Bulanık çıkıyor ya.
Evet arkadaşlar, annem de tavukları içeri koyuyor.
Bulanık çıkıyor.
Hayır, düz. Gece Kadir söyledi, ben de benim. Herkes şu an hala sıfır. Evet. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. Benim arkam sağım solum sola sakın. Evet arkadaşlar, siz de duydunuz herhalde meslemenin sesi şu taraftan geldi. Sizi çok seviyorum. Ay, bir ses geldi. Neredesiniz? Evet arkadaşlar, karanlık olduğu için kamera bulanık gözükebilir. Kusura bakmayın o yüzden. Flaşı da açsak hile olur zaten, hava aydınlık. Sokak lambamız da aydınlatıyor. Bir de daha fazla aydınlık olması hile olur. Üstüm ayağımın altına giriyor sürekli. Anlamaz. Arkadaşlar şuradan ses geliyor sürekli ya.
Neredesiniz? Yine hile yapıyor. Bu ikili bir araya gelince hile yapıyor. Ama arkadaşlar ben biliyorum, şuradan girdiler. Arkadaşlar bu taraftan girdiler. Şu taraftan çıkacaklar. Eminim. O yüzden yani böyle dolaşıyorum. Yok birisi. Evet arkadaşlar. Böyle. E çıkın. Yeter. Aa. Ya ben biliyorum Mesut Eymen senin nereye gittiğini de biliyorum. Ama yani korkuyorum oraya gitmeye. Korkuyorum derken ebeleyecekler diye korkuyorum. Allah'ım mısın? Arkadaşlar bu kanala daha güzel videolar gelecek. Kardeşimin kanalı burası. Yani benim kanalım değil. Kanal sahibi ben değilim ama okulun açılmaz, okulun açılmasına bir hafta kaldı. Bir hafta içinde çok güzel videolar gelecek. Evet. Ben de sekizinci sınıfa geçtim. L G S öğrencisiyim artık. Kardeşim video çekse de ben katılamayacağım. Hafta içi okul, hafta sonu D Y K. Kadir Mesut Eymen. Sobeledi. Önce Kadir'i gördüm arkadaşlar. E- evet arkadaşlar, bu hafta içinde Kadir'e söyleyeceğim, su savaşı yapalım. Belki Luna Park'a gideriz. Bu hafta içi ama artık okul açınca ben yokum. L G S var.
Ben de yokum. Niye?
Mesut Eymen arada sırada gelebilir ama
Bursluluk var. Bana. <laughs>
Mesut Eymen arada sırada gelir, bilmiyorum onu. Görürsünüz onu Kadir mahallede arkadaşlarıyla video çeker.
Niye gelmeyeceksin?
Ama ben L G S öğrencisiyim. Hafta içi okul, hafta sonunda D Y K. Evet şimdi Kadir ebe.
Ee, son iki yer kaldı.
Hayır.
Hayır.
Çünkü ki herkes sıfır puan.
Var var. Ha tamam, he doğru.
Evet.
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. Önüm arkam sağım solum sola saklanmayan ebe. Evet arkadaşlar.
Bu arada İbrahim İlhan kanalının linki de aşağıya bırakacağım. Ee, o kanalda abone olup like atmayı unutmayın. Belki Rana söylemiştir, bilmem. Ee, ben kanalın hesabını yine vereyim. Ee, kalp... Orada bir kafa gördüm. <laughs> Arkadaşlar yaralı var. Evet mesela.
Çok ya oğlum hala video çekiyor ya.
<laughs>
Evet. Of ya olmadı.
Yemezler, boşuna P U B G oynamıyorlar. P U B G değil bu arada, Free Fire.
P U B G yalan ki. P U B G oynuyor.
P U B G değil. Free Fire. Sildim ben P U B G'yi. Rana'yı gördüm. Rana merdivenlerdesin. Sobe.
Arkadaşlar şimdi nasıl sayacağım?
Herkes sıfır puan.
Hadi bir akım yapalım.
Benim hasımlar çok konuşur.
Konuşur bende.
Bende esnaf bahsi var.
Sine bası bası kadar. Ya siktir git sen.
Atara gider pazara.
Pazara gider fazla konuşan.
Pazara ya pazara. Araya girer, araya girer.
Arkadaşlar ebe benim.
Krallar bayağı bastı bas.
Ebe benim. Kurallar var ya basıyor.
Hadi mesela.
Ben ebeyim. Sayıyorum.
Arkadaşlar önce yapayım.
Bir. Bir. iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm arkam sağım solum sakla, sebe saklanmaya be bana ne? Arkadaşım ben neden yirmiye e, birer birer yirmiye kadar saydım? Çünkü beşer beşer yüze kadar da aynı. Acaba neredeler? Birer birer yirmiye kadar da aynı. Artık var. <laughs> Evet.
Hayır. Altıma sıçtı.
Kadir'in işte altımı tuttum.
Baba geldi. Babam mı geldi?
Biliyorum.
Bilmem. Belki çok uzaklarda bulursun beni. Neyse. Benim hasımlar çok konuşur.
Bakayım babam da gelmiş.
Bende.
Rana puan.
Arkadaşlar civciv.
Rana puan.
Rana şu an bir puan. Say.
Bir dakika.
Say üstünlük.
Bir dakika.
Hadi.
Kadir sayıyor.
Evet arkadaşlar.
Anne.
Bu da annem.
Unutmuşum.
Kadir senle mesleğime koy kovaya getirin.
Ama şu an videodayız.
Onu da kalktı videonuzu.
Tamam arkadaşlar. Civciv katma blok Rana leğeni getirsin. Ben
Mesleğime şunu tutar. Anne.
Hayır ben civcivleri ben tutacağım.
Şunun içine mi koyalım? Mesleğime cicileri tut.
Civcivleri ben tutacağım.
Tamam Mesleğime bunun içine koyacağız. Tamam ben tutayım.
Ya ben tutacağım.
Tamam sen cicileri tut, bunun içine koy.
Anne bir tane tavuk gitti aşağıdaki kayıp ağacına doğru.
Civcivler nerede?
Az önce
Bak şuradaki tavuk.
O tavuğu tutayım.
Tavuğun altında. Sen tavuğu tutsan ısırır seni.
Ne?
Isırır seni.
Kadir tavuğu tut.
Mesleğime kovayı bana ver.
Hayır.
Evet arkadaşlar size civcivlerimizi göstereceğiz.
Kadir gel buradan tut.
oradan dındıklar.
Evet arkadaşlar o sırada ben size bahçe vlog yapayım. Bahçe vlog. Evet arkadaşlar bizim evimiz böyle. Duvarımız. Çiçekler. Arkadaşlar az önce ben buraya saklanmıştım. Şu çiçekler arkasında Mesleğimen beni göster.
Tut tut.
Mesleğimen beni göremedi. Çıkıyor.
Lan tutsana.
Evet arkadaşlar tavuğumuz. Evet Mesleğimen sen civcivleri tutamazsın. Mesleğimen üstüne koyuyor. <laughs> Ay.
Ya bekle.
Dur bir dakika.
Cicileri sepete atar gibi atıyoruz arkadaşlar.
Yavaş koy. Evet.
Bulanıktır.
Hayır. Evet arkadaşlar civcivimiz. Adı kahve çekirdeği.
Kahve çekirdeği.
Evet arkadaşlar vallahi.
Yok kahve.
Bu da portakal.
Şofta ayran yanında şalgam memlekette.
Ay portakal diyorum. Şeftali. Bu da şeftali. Yavaş koy. Bu da limon benim civcivim.
Bu da benimki.
Bu... Hayır o da karam. Bu da Kadir'in civcivi.
Bu da benim. Bu da benimki.
O da Kadir'in civcivi.
Hayır ben...
Lan bırak. Ya bırak.
<laughs> Elinde durmuş.
Arkadaşlar size bir hikaye anlatayım. Siyah, tav siyah tavuklar bazenleri akşamları e, üç harfli olabiliyormuş.
Lan
Yalan konuşuyor.
Hayır arkadaşlar.
Hadi. Evet arkadaşlar. Bakın şimdi disco var. Disco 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 disco. Evet arkadaşlar. Aldım elime bir sepet civciv gidiyoruz.
ver ver bana ver bana ver.
Evet arkadaşlar mesela ben civcivleri çok seviyorum. Mesela ben seninki hangisi olsun biliyor musun? Bak şu portakal senin olabilir. Ay şeftali. Bu da şeftali. İki tane şeftali var.
Şu benim olsun.
Hayır o limon da benim.
Tamam. O, tam bunu bana ver.
O Kadir'in.
Tamam. Bekle bekle.
Bu kahve çekirdeği de annemin.
Portakal bendir.
Portakal.
Portakal.
Portakal değil şeftali.
Nam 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 nam. Şeftali. Ora şeftali tuttum seni seni gidi seni sen.
Şeftali meyvesini de çok severim. Evet arkadaşlar. Siz az önce bodrum'a mı saklanmıştınız?
Hayır.
Atmayın. Işığı açıktı.
Ha?
Ben gittiğimde bodrumun ışığı açıktı.
Annen odaydı.
Heh.
Aldım elime, bir dakika aldım elime bir sepet civciv.
Onlar üst üste. Ya hadi.
Evet arkadaşlar. Böyle burada bir temel var. Ne için var bilmiyorum. Burada da kümes var. Civcivleri ama civcivleri bodruma koyacağız.
Hadi ya geç oluyor.
Evet arkadaşlar. Gidiyoruz böyle. Aydınlık görüyoruz.
Bak şeftali benim oldu. Bak. Bak. Bak.
Bir elini ısırır sonra görürsün şeftaliyi.
Bırak oraya.
Evet arkadaşlar. Karamı görün biraz.
Biraz da benim şeftalimi görün. Şeftali.
Karam.
Si.
Karam kaldı.
Ah. Ver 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 ben koyacağım.
Mesleğimiz.
Mesela sabahını tuttu.
Öpeyim.
Evet. Bitti lira. Şaka yaptım. Bitti.
Hoş.
Evet arkadaşlar.
Aç aç. Evet arkadaşlar.
Bodrum'a geldik. Abi açın. Civciv ve annesi görüyorsanız.
Oyuna dönüyoruz.
Evet arkadaşlar. Ee, size link bırakacağım.
Kime ve benim bir puanım var.
Ben.
Kapıyı niye kapatmadı?
Sen kapat.
Ben de benim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar burada da ağacı görüyorsunuz.
Kamerayı alayım.
Vişne ağaçları. Yukarı gidelim sana. Vişne ağaçları arkadaşlar. Bu vişne ağaçları bir sürü var. Böyle küçük bir orman gibi. Sonra biz geliyoruz bu vişne ağaçlarının içine oturuyoruz kendimize.
Kurallar bayağı ana.
Vişne şey yapıyoruz. Arkadaşlar burada da bizim küçük bostanımız var.
Ya hadi ben gideceğim.
Evet arkadaşlar burada da küçük bir bostanımız var. Burada da çiçekler var ama hepsi bitti.
Arkadaşlar burada küçük bir maymun. Evet arkadaşlar, bundan önceki uzun videomu gör gördüyseniz like atıp ve
Evet arkadaşlar. Mahalle vlogu da gördüyseniz like atıp beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Nasıl ben ısırdı ya.
bunu ve
Ciddi misin?
Vallahi.
İbrahim'i de sürmüştü.
ne var?
Evet arkadaşlar kamera kamerayı teslim ediyoruz.
Lan versene. Ay ben kal. Arkadaşlar ben de başlıyorum. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz, yemin ederim görmedim.
Yavaş. Bak bir bak bir.
kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. Önüm arkam son son saklama, sağ, saklama, saklama, hele be. Kadir neredesin lan? Yazık oldu ya. <laughs> Kadir be.
Gözlerime bakmadıysa ben hiçbir şey bilmiyorum.
Yemin ederim görmedim.
Evet arkadaşlar, e, Kadir Futbol yirmi yedi YouTube kanalı, yani e, işte elli abone olunca canlı yayın açacak.
Ee, Kadir'le birlikte Ecrin Eymen Demir kanalında canlı yayın açacağız. elli abone olduğunda da Kadir e, Kadir yirmi yedi kanalında.
Kadir Futbol yirmi yedi.
Evet.
Hesabın adını değiştireceğim. Direkt Kadir sen yapacağım. Kadir Futbol yirmi yedi. Sadece futbol videolar paylaşmak istemiyorum.
Erol abi bu videoyu görüyorsan yorum at.
Ya oğlum var ya Eroni. Eroni oldu Brownie artık.
Erol. Erol değil Berk.
Eroni oldu Brownie.
Aki kaka.
Kurban nereye gitti lan? Duydum ki yersiz yaranı.
Bence çok yanlış bir yerde arıyorsun.
Ne?
Çok yanlış bir yerde arıyorsun. Yemin ederim. Belki bilmiyorum. Belki orada arıyorsundur.
Akukika kukikika. Kadir oğlum bu nerede?
E ara git evin arkalarına bak, bostana bak, acaba.
Ha bostan dedi.
Rana kendini iyi sanıyor. Evet arkadaşlar bu arada Rana benim ablam.
Allah Allah.
Burası da küçük civcivlerin sabah bazenleri koyduğumuz yer bazenleri sabah.
Ama civcivler oraya koymuyorlar.
Ama şu an koymuyoruz.
Ben de çok kandım ama. Evet, iki terliğim neydi?
Bana ne?
Ama abi arkadaşlar terliğim neydi?
Hayır yalan. Arkadaşlar iki puanım var. Çikolatayı ben kazanıyorum herhalde.
Ya terliğim, terliğim neydi?
Bana ne terliği diyecek. Diyecek değil. Kadir sayıyor. Sizi çok seviyorum. Ben kazanacağım. Bana çikolata alacaklar. Hem de ne alacaksınız biliyor musun?
Ya oğlum çikolata markası söyleme bana ne?
Brownie alın.
Heh.
Yok Erol. <laughs> Ay Kiko.
Heh. Hadi.
Benim hasımlar çok. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış beş, yetmiş, seksen, seksen beş, doksan, doksan üç, oynamak, doksan, doksan, seksen, seksen, benim hasımlar çok konuşur, ben de hepsine basayım bas. Motora gider pazara gider. Pazara gider. Bu garajdan ayak sesleri geldi. Korkmadan garaja gidiyorum arkadaşlar. Korkusuz Kadir. Acaba hesabın adını Korkusuz Kadir mi yapsam? Aha. Aha.
Has.
Terlik nerede?
Burada.
Arkadaşlar Mesut terliği.
<laughs> Gelmiyor lan. Hadi yardım et.
Şimdi tekte alayım.
Al.
Dur be.
Ver Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, Müslüm gariban terliği.
Sen sen
Bu da bizim sokaktan babası.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar.
Nerede?
Biz okula geç kalacağız.
Ben su içip geliyorum.
Hiç. Nereden içeceksin? Gel burada iç. Evet. Biliyordum. Arkadaşlar az önce kamerayı kapattım yanlışlıkla.
Yanlış. Kaçıncı dakikada bir dakika bakayım.
yirmi ikinci.
Aha.
Evet arkadaşlar, su molası. Çok koştuk. Rara! Sobe.